Bakalım yirmi dört saat içinde Ankara'dan gitmezse onun da kellesini alacağız arkadaşlar. Onun da kellesini alacağız. Alacağız.
İnşallah.
Karar bizde yana.
Efendim komiserim.
Sado Başkan, bir karakola uğraman gerekiyor.
Problem ne?
Problem yok kardeşim, ifade sadece.
Hayırdır?
Ben de bilmiyorum. Bir gel istersen.
Anladım. Tamam, geliyorum.
Hayırlı Sado Başkan.
Komiser çağırıyor.
Niçinmiş?
Ben de bilmiyorum. Bir gidip bakayım. Haber veririm.
Estağfurullah. Sado Başkan. Bu arada seninle görüşmemiz gereken bir konu var.
Haber veririm.
Özel bir konu.
Hayırdır?
Ayrı bir konuşuruz gelince.
Eyvallah. Haber ver bize Sado. Eyvallah. Efendim hayatım. Hayatım yoldayım. Ha tamam tamam merak etme, geç kalma. A, geç kalma merak etme. Az bir işim var. Tamam canım, tamam tamam merak etme, tamam. Tamam hadi görüşürüz. Hadi akşama görüşürüz, sağ ol sağ ol. Uf. Bakayım arabaya ne varmış. Hayırdır usta? Arabanın neyi var?
Vallahi araba yağ mı yaktı, motoru mu yaktı, su mu kaynattı bilmiyorum. Sıkıntı büyük ya. Halledeceğiz inşallah.
Baktır arabana. Arabana baktır aslanım. Böyle olmaz.
Sesini çıkarma. Sesini çıkarma, yürü.
Sen kimsin lan?
Yürü. Yürü. Devam et. Sesini çıkarma.
Lan!
Yürü.
Şerefsiz!
Yürü. Çıkarma.
Lan!